Hakkımda çok konuşuldu. Arkamdan çok konuşuldu. Ama onların bilmedikleri bir şey vardı. Benim galiciklerim vardı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben hidalgali. Arkadaşlar bugün hakkımda yapılan videoları izleyeceğim. Yani beni etiketleyerek, benimle düet yaparak falan atılmış videoları izleyeceğim. Burada tabii ki fan sayfalarım falan da bir sürü var. Onlardan da 3-5 tane falan videolara bakmaya çalışacağım. Çok seviyorum benim hakkımda atılan videoları falan izlemeyi, böyle insanların benim hakkımda düşündükleri falan filan çok hoşuma gidiyor. O yüzden bugün onları izleyeceğiz. Bulabildiklerimi buldum. İşte TikTok'tan beni etiketleyenleri falan filan bulamadıklarıma da kusura bakmayın. Siz yine etiketlemeye falan devam edersiniz. Bu videoyu da severseniz ikinci bölümünü falan da getirebilirim. Şimdi videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce şu an aşağı inip bir tane like tuşu bak şu var ya, çok zor değil be. Bir tane şuna basacaksın, sonra videoya geri geleceksin. Hadi bekliyorum. Hadi hadi. Atmıyorsun hala bak, aşağı insene. İndin, attın. Tamam, şimdi başlıyoruz. <laughs> Hidalgali VS Enes Batur. Oy, komiklik. Ananı satayım. Komiyim diyorum, inandıramıyorum insanları. <laughs> Samimiyet. Oy <laughs> yine. Şşş. Enes Batur'a buradan geçmiş olsun dileklerini. Vücut. Olsun, benim de bir ara vücudum iyiydi. Ben de spora giderim bir ara. Abone. Bak arkadaş, izleyenlerin %60'ı 65'i hatta bana abone olmuyor. Ondan sonra böyle eziliyoruz işte. İzliyorum madem, abone ol alttan, biz de burada şey Saç. <laughs> Saç. Video atma. Oo, ses. Ses mi? Ses ne alakalı lan ben? Sesimle alakalı hiçbir şey yapmadım. Belki sesim güzel. Nereden biliyor? Belki sesim güzel. Winner. Yes. Böyle kazanırlar işte. <laughs> Bu sanırım yandaş medya. Benim fan sayfam yaptığı için ben kazanmış olabilirim. Oo, yorumlarda Halil tekledi ya. Bu arada Halil tekledi net. Neyse, Enes Batur'a geçmiş olsun burada. Devam ediyorum. Erkekler kapatılsın demişler. Ya niye kapatılalım ya? Ben kapanmak istemiyorum ya kızlar. Kapatmayın bizi. Bak ben burada bir video atmıştım. Saçma bir nedenle ayrıldığımız gacılara geri dönmeye çalışıyoruz. Öyle bir şey yapmadık arkadaşlar. Yani bu content. Anladın? İçerik. Kızlar ne yapmış? Allah. Tükürmüş bak. Tükürüyorlar bize. Size kamerama tükürdüm yanlışlıkla. Tükürülecek bir şey mi var? Geçelim. Arkadaşlar bir ses var. Yanımdayken yanımda olma neydi? Yanımdayken değerimi bilmezsen ya, yanımdan gittiğim zaman değerimi bilirsin <laughs> falan gibi bir tane ses var. Şarkı yapmış bir arkadaş. Bence çok kötü bir şarkı. Sözleri çok kötü. Ve bununla video çekip kendini çok havalı sanan arkadaşlar var. Onlar için şöyle bir video atmıştım. Arkadaş da bana düet atmış.
Değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanında olmam.
Yanında olmam.
Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla.
Bak bana hak vermiş arkadaş.
O çok güvendiğin
Telefonla değil, mumla. Yanımdayken değerimi bilmezsen, değerimi bilmediğin gün yanında olmam. <laughs> Çok kötü değil mi ya? Yorumlarda da galicikler dolmuş bak buraya, görüyor musun? Yo. Teşekkür ediyorum, devam ediyorum.
Bilmiyorum ama gerçekten çok sıkıldım böyle olaylardan. Çok
Ah lan, üzgün Hidalgali.
bir anda
Arkadaşlar arada böyle mentalim düşüyor. İşte Instagram hesabım kapandığında, izlenmelerim düştüğünde, ondan sonra cima sevgilimden ayrıl. O çok değildi. Burada da Instagram hesabım kapanmıştı. Orada bir üzülmüşüm, ona da edit yapmışlar. Bunları görünce modum düşüyor ya benim. Ha, Mehmet'e video çekmişti. Ömrümü parmak uçlarına bu gece ortağını. Bu üçlüden birini izlediyseniz gerçekten güzel bir çocukluk geçirmişsinizdir bence. Çünkü biz de güzel bir çocukluk geçirdik. Sizlerle beraber geçirdik yani. Herkes birbirine geçirdi. Neyse. Bu arada şarkı Emre'nin şarkısı arkadaşlar. Saçlarım uçlarına. İnşallah telif atmaz bana. Emre telif atma kardeşim. Oynadığımız diziyle ilgili bazı sorular. Ben ne alaka lan burada? Niye arkada ben varım burada? Ne oluyor şu an ya?
Sabahın köründe ben neden buraya geldim?
Ben bunu anlamadım. Beni niye koydunuz buraya? <laughs> Oy, havalı bir video geliyor. Üf, çok havalı olmuş.
Annem demişti bana oğlum para güç, şimdi diyor ki oğlum bu nasıl para?
Bana oğlum para güç. Oğlum bu nasıl para çüş? Üf, üf. Arkadaşlar tabii parayı kazanınca annem bana oğlum bu nasıl para çüş dedi. Gördüğünüz gibi o sırada 3 senedir aynı arka planı kullanan. <laughs> Yok ya, arada değiştiriyorum. Bizim sapık TikTok yorumları videomuza edit gelmiş.
Araba markası.
Öldüm öldüm. Dirildim. Ben bunu anlamadım yani. O eşek niye oldum ben öyle? Ne yaptım lan dedim, burayı koyma. <laughs> Montajcı burayı koyma. Ne bu?
Fabrikası
Haribo fabrikasında çalışan dayımız bu işi biliyor. Ben ne alaka lan?
çalışan dayıdan bu sefer lokum tarifi aldı.
Beni etiketlemişler bu videoya.
Dökelim, sonra üzerine nişasta ve pudra şekerini dökelim, kaynamaya bırakalım dostlar.
Ne alaka?
Karışım hazır dostlar, kalıplarımıza dökelim. Eğer bu videoya 10.000 beğeni gelirse ne yapıp ne edip Hidalgali'yi ikna edip bir dahaki videoda davet edeceğiz lütfen.
<laughs> Oğlum ben ne alaka yani bu videoyla ben ne alaka? Ne yapacağım? Ben bu videoda kivi olarak mı oynayacağım? Kaşık rolünde mi oynayacağım? Ben ne yapacağım? Seslendireceğim mi yani? <laughs> Herkes de beni yazmış. Ben Hidalgali'de patladım. Hidalgali'nin konuyla alakasını. <laughs> Harbiden ya. Hani başka bir video yaparsın olabilir de yani yemek videosu ne bileyim yani. Bayağı da bir yorum gelmiş ha. 2017 vs 2022 ben. Oy. Ananı satayım. Hiçbir şey değişmemiş. Hala tipsiz ya. Şaka yap. Ama bir tık değişmişim değil mi arkadaşlar? Bir daha bakar mısın? Bak. Orada daha çocuksu duruyorum yani. Bak ya, moralimi bozuyorlar. 2017 bin basar. 2017. Üzülüyorum. Bir daha da böyle videolar izlemem. <laughs> Beğenmem de böyle videoları bir daha.
Eski sevgilim diye kaydeden bir insan var mı? Bak ben nasıl kaydetmişim mesela eski sevgilime bakayım. Adı neydi lan?
İzle. Daha iyi olabilirdi sanki yani. Bir tık daha hype böyle bir edit gelebilirdi ya. Ben de öyle bir şey beklemiştim de neyse.
Açıyorum sarhoş gibi sağa sola gidiyor böyle, kendini tutamıyor, bırakıyor tekrar falan.
Hayır ya.
En sonunda o hali yani gitmiyor gözümün önünden.
Oğlum lan. Tamam üzülmeyin ya, geçti ya. Oğlum bir de şuna bakar mısınız? 100.000 kişi beğenmiş bu videoyu. Tamam oğlum ya. Yanımdasınız, bana destek oluyorsunuz. Hepinize binlerce kez teşekkür ederim ama bunları görünce benim bir modum düşüyor cidden ya. Bilmeyenler için hani benim bir kedim vardı. Adı Gali'ydi. Yaklaşık 2 ay 2,5 ay önce falan öldü. O ruh halimde de bir video çekmiştim. Ona falan edit yapmışlar. Bu arada destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Binlerce yorum, binlerce beğeni falan geldi. Neyse bunu geçelim. Ne eğleniyorduk ne güzel ya. Dalga geçiyorlar. Seninle. Zayıf olduğunu düşünüyorlar. Göster onlara Halil. Göster onlara. Üf, şu an var ya aşırı gaza geldim. Kalkacağım ve kendime bir Bugatti alacağım.
A few moments later. 2000 years later.
Videodan sonra gitmeyi daha doğru buldum hemen. Şey. Halil ben senden hoşlanıyorum, benimle sevgili olur musun? Aşk falan istemiyorum. Keyfime bakıyorum, takılıyor. Oğlum beni çok gaza getiriyor böyle videolar ya. Böyle yapın sürekli, hepsini beğeneceğim. Hidalgali yazdı Google'a. Oo. Beni satın alıyorlar. Bir şey diyeceğim. Google'a <laughs> Hidalgali yazınca o fotolar çıkmıyor arkadaşlar. Ben sana göstereyim. Görseller. Al. <laughs> Al Hidalgali yazınca bu çıkıyor. <laughs> Bu çıkıyor. Tipe bak. Ondan sonra al bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Bu ne lan, burada ne kadar yakışıklıymışım ha. Of. <laughs> Bu ne alakalı? Google'a Hidalgali yazmayın arkadaşlar bence. Siz YouTube'a yazın. TikTok'a, Instagram'a yazın. Instagram'dan bu arada takip ederseniz çok sevinirim. Videonun başına herkese uyaran Emre. Ha burada Seray'la falan video çekmiştik. Yemek videosu. Bak şimdi Seray'la bizim kurnazlığımıza bakın. <laughs> Ha, o benim yemeğimden yiyor, ben onun yemeği. Bu arada oradaki tavuk çok iyiydi ya. Keşke bir daha yese. Saçmalama, daha gözünle görmediğin biri nasıl bir his verebilir ki? Ben mi geleceğim? Çok tatlı video olmuş lan. Teşekkür ederim. Bunu da şuradan beğendim hemencik. Teşekkürler, sağ olun efendim. Halil gelmesin ya, çok çirkin zaten. Bak şimdi nasıl geliyorum bak. Çok değil. Üf. Şimdi de siz çağırsanız ben gelmem. Bak burada da bir tane daha video yapılmış. Var mı? Bak ben nasıl kaydetmişim mesela, eski sevgilime bakayım. Adı neydi lan? Ananı nasıl? Oğlum çok alfa bir insanım ya. Ya fark ettiniz mi? Nasıl alfayım yani? Şu laflara falan bir bak. Gerçekten aşkım lütfen telefonu açar mısın? Aa, doğum günümü kutlamak için atmışlar bunu. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Doğum günümü kutlayan herkese de buradan tekrar çok sağ olun. YouTuber'ların mizahı çöp gibi abi. Ben mi geleceğim? Bu YouTuber değil ki abi.
Üf. Ha yine geldim.
Eski sevgilim diye kaydeden bir insan var mı? Bak ben nasıl kaydetmişim mesela eski sevgilime bakayım. Eski sevgilimi nasıl kaydetmişim biliyor musunuz arkadaşlar? Artı 094 260. Adam olanı ismiyle kaydederdim.
Bu arada bu edit çok iyi olmuş arkadaşlar. <laughs> Oğlum bir tane videoma kaç tane edit yaptınız lan? Bilseydim bütün videolarımda söylerdim. Bir de 60.000 beğeni gelmiş videoya. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz.
Hiç yoktan elde tutulur bir şey çıktı yani.
Elde tutulur başka şeyler de var da şu an bunu gösteremem sana.
<laughs> Bu edit <laughs> ne alaka bu edit ya? Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe. Ama komiktin yani. Ne burada? Bana düet yapılmış. Bir şey mi olacak burada? Güzel bir düet olmuş. Teşekkür ediyorum kendilerine. <laughs> Buna yapacak bir yorum bulamadım yani, ne diyeyim şu an. Normal düet yani. Ya abi benim şu ilk videomu ne kadar çok kullanıyor ya fan sayfaları. 5 yılda ne kadar değişebilirsin ki? Çirkin ve sevimsizsin. Bu arada bana bu şekilde diyen kızlar vardı yani. Hani tam böyle demiyorlardı ama böyle ima ediyorlardı, anladın mı? Bakalım ne kadar çok değişebiliyormuşum. Rockstar. Rockstar. Hadi artık değişeyim ya. Değişememişim değil mi falan. Değişeceğim mi ben? Ne olur değişeyim. Ama daha güzel fotolarım vardı, onları kullanabilirdim. <laughs> Ah lan. Oğlum eski zamanlar eskide güzeldi. Ben şimdi eskiden çektiğimiz videoların aynısını bugün çekeyim, beğenmeyeceksiniz. Sonra da bana diyeceksiniz ki eski samimiyetin yok. Anladınız mı? Arkadaşlar kimsenin samimiyetinin falan değiştiği yok. Eskiler mi güzeldi diye sormayın. Eskiler eskiden güzeldi. Şu anki hayatınızın tadını çıkartmaya bakın. Önünüze bakın. Eskileri eskide bırakın. Güzeldi deyin geçin. <laughs> Niye böyle bir konuşma yaptım onu da anlamadım. Devam ediyorum. Oğlum bu efekt büyü gibi lan. Beni bile kıza benzet. Ne? Kız değil misin sen? Oha! Oğlum erkekmiş lan. Onu nasıl satayım? Bir de şiplemişler falan. <laughs> Abla şey abicim kusura bakma seni geçmek istiyorum. Aa, hep bu videoma düet yapılmış benim ya. Niye böyle? Aa o da kıvırcık. Çok tatlı bir düet almış.
Bu hareketin altında kalacağım ama kamyonun altında kalırdı.
<laughs>
Laflar boy boy size koysun Mehmet Kovboy.
Madem ki kovboysun, gelen geçen sana koysun.
Oy. Aynen öyle. Mehmet ağzına sıçayım buradan. Neyse. <laughs> Güzel olmuş ama 500 bin de izlenmiş ya. Bu arada bize edit yapanlar falan güzel izleniyor ha. Çok hoşuma gitti. Çok sevindim. Ya böyle çok patlamasa bile 20-25 bin falan izleniyor çok kişi gördüğüm kadarıyla. Hoşuma gitti. Ya da benim gördüklerim onlar. Bana ulaşanlar onlar. Şurada 1,5 milyon izlenen bir video gördüm.
Merhaba. Nasılsın?
Kötüyüm, siz nasılsınız?
Aa.
Ha, derdini anlata girdiğine göre kötü olmalısın zaten.
Derdimi anlata girdim çünkü benden daha büyük dertleri olan insanlar nasıl kurtuluyor öğrenmek istedim.
Bunu biliyorum.
Sana derdimi anlatabilir miyim o zaman?
Ben sana derdimi anlatayım. Ben 6 defa tecavüze uğradım. Eğer benim derdimden daha üstünse dinlerim.
Ben mesela insanlarla
Şurada gerçekten diyecek bir şey yani bak birbirimize bakıyoruz, diyecek bir şey bulamıyoruz yani. Neyse, bu videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Bu videoyu şu an duygusallık katıp da böyle videonun enerjisini düşürmek istemiyorum. Gayet güzel gidiyor çünkü. Sanırım bu seferlik bu kadar yeter arkadaşlar. Çünkü bir sürü izledik, çok da hoşuma gitti hepsi. Daha fazla böyle videolardan falan bahsederseniz benden bir dahaki videoyu sizin videolarınızı da izlerim. Güzel güzel editlerinizi falan da izlerim. Güzel oldu. İnsanların benim hakkımda düşüncelerini de öğrenmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.